O paslara alışık. Şimdi Özil çok iyi sıyırdı iki kişiden, üç kişiden sıyırdı topu. Mükemmel bir pas attı. Medusa asist krallığına falan oynardı herhalde eğer olsaydı. Şimdi uzaklardan bir vuruş. Serden'in vuruşu direğe çarptı. Atak devam edecek Ayaz. Ayaz içeri doğru kaldırdı topu. Dino'nun vuruşu gene kaleci.
Horecox Yovel Union maçında Yovel Union'daki bir oyuncu hile yaptığı için Horecox diğer tura geçti. Adern Juventus maçında Adern'dekiler kazandığı için Juventus elendi ve Adern diğer tura geçti. Şimdi sırada Delaid EdremitSpor maçı var. Hadi bakalım.
İki takım da hazır. Maç başlamak üzere. Ve maça başlayan taraf Delaid oluyor. Ayaz başlattı maçı. Serden sağ tarafa açtı Kuş. Kuş topla ilerliyor. Önünde Dino var. Dino ilerliyor. Dino. Dino'dan bir ara pas. Ayaz yakın. Ayaz defans başarılı. Genco. Genco. Genco'dan ters kanada uzun bir pas. Defans hata yapmadı. Kuş kalecisine döndü. Kindra. Sol oynadı. Sazı oynadı. Ortada Serden. Serden'den kısa düşen bir pas. Roni. Roni'den de kısa düşen pas. Serden hatasını telafi etti. Şimdi topla ilerliyor. İleri doğru bir ara pas. Atavrat Medusa. Cihat'ı çok iyi gördü Serden. Şimdi Medusa ceza sahasına sokuluyor. Karşısında İbo var. Medusa'nın vuruşu. Bütün heyecanı kaybettik orada yanlış okuduk diye ya. Felix girdi. Felix sağ beke dönüyor. Hızlı bir pas denemesi Epix'ten. Özil kaptı topu. Özil güzel bir çalım. Özil içeri ortayı kesti. Defans uzaklaştırdı. Felix'ten başarılı bir müdahale. Top gene Delaid'de. Şimdi Kuş sağ tarafa attı. Medusa'dan önce İbo girdi araya. Sağ tarafa dönen top. Kuş için hızlı bir top fakat yakaladı. Şimdi kaptanına döndü. Cihat bir topuk pas denemesi. Dino araya girdi. Dino baskısı sonuç verdi. Dino. Dino gidiyor kaleciyle karşı karşıya. Dino'nun vuruşu, kaleci başarılı Yur.
Güzel bir kurtarış.
Birebir de başarılı kaleci Yur. Korner vuruşu kullanacak Delaid. İçeri kesilen orta tek kişi var. Seken top, vuruş, Ayaz'dan gol geldi. 1-0 Ayaz'ın temiz vuruşuyla Delaid 1-0 öne geçiyor. Dakika 3. Şimdi Kuş ters tarafa döndü. Orada topu kontrol eden Ayaz. Ayaz direkt Özil'e. Özil tekrar Ayaz'da şimdi top. Ayaz. İki kişiyi geçti. Ayaz ceza sahasına sokuldu. Ayaz ayağından açtı topu. Felix. Ayaz'ın arkasında bir pas. Genco. Genco güzel bir çalım attı Özil'e. Genco top hala kendisinde. Şimdi baskıya geldi Dino. Ters tarafa açtığı top. Endless kaleci çıktı. Kinra iyi sezdi tehlikeyi ve çıktı. Ters tarafa attı. Takımını rahatlattı. Serden ekti doğrudan. Serden ortaya yolladı. Özil sağ tarafa güzel açtı. Medusa'nın önüne çok iyi pas. İbo ile birebir kaldı orada. Şimdi Medusa mı İbo mu? Medusa vuruş yakın köşeden.
Medusa'ymış.
Medusa'ymış. Çok güzel sıyrıldı. Yakın köşeden avladı kaleciyi. Tabi burada Özil'e de ayrı bir parantez açmak lazım. Yani aldı at dedi orada. Medusa da dedi ki ben bunu geri çevirmem. Şimdi Genco'dan bir hata geldi. Özil tekrardan kaptı topu sol tarafa. Bir anlaşmazlık oldu orada Ayaz'la. Top Edremit kalecisi Yura kadar geldi. Fix sol tarafa doğru açtı. İleri uzun bir top İbo. İlk hamlede aldı. İkinci hamlede kaçırdı. Medusa. Medusa gidiyor. Sağ tarafa doğru görmesi lazım. Göremedi. Felix orada Özil gene kaptırmadı topu. Özil gidiyor. Defans girdi araya. Kıran kırana mücadele. İki tarafta çok temaslı bir oyun oynuyor. Edremit'in kupaya tutunmak için gol veya goller bulması gerekiyor. Gol yetmiyor. Goller bulması gerekiyor. Teşekkürler, iyi günler. Genco sol tarafa döndü. İbo. İbo'dan uzun bir top attığı yerde şimdi Demir geldi. Demir sol tarafa doğru açtı. Top hala Demir'de. Arkasında Özil baskıda. Demir hala kendisinde. Müdahalelere rağmen kaptırmıyor. Şimdi pası isabetsiz. Uzun bir top geldi. Yine İbo ile Medusa. Medusa bir adım daha önde gibi görünüyordu ama İbo son anda ayağını uzatıp topu kalecisine aktardı. Özil uzun bir top denedi. Yine geldi Medusa'ya. Medusa 3 kişi var yanında. Medusa çekti ortaya doğru. Genco girdi araya. Şimdi Dino. Dino top hala kendisinde. Dino ceza sahasına sokuldu. Dino ayağından fazla açtı. Defans uzaklaştırdı. İbo başarılı. O sırada uzun gelen top Edremit'te kaldı. Edremit kontra atak şansı yakalıyor. Demir tabii kuş onu bırakmadı. Felix aldı. Felix'in önünde rahat bir alan var. Soldan Medusa baskı yapacaktı. Felix dümdüz koşarak geçti. Medusa gördüğünüz gibi sinirlendi. İleri doğru açılan top. Endless mı alabilir mi? Kindra çıkacaktı. Vazgeçti. Endless aldı topu. Şimdi Endless çok güzel geçti sazı.
Yok şık.
Yaya açılan top. Ronnie için fazla yüksek bir top. Ayaz. Ayaz ilerliyor. Ayaz içeri kesti ortayı. Bomboş orada ıskaladı. Şimdi Genco. Genco iki kişinin baskısına kaptırdı. Özil Dino'nun önüne bıraktı. İbo orada. Dino girdi araya.
8.
Kaleye kadar giden top. Kaleci hata yapmıyor. Şimdi Genco Dino'ya vücudunu koydu. Çok güçlü bir oyuncu Genco. O sırada çok güzel bir uzun pas geçti Lazio'ya. Lazio gidiyor. Serden'i geçti. Lazio. Lazio ortaya döndü. Endless ayağından fazla açtı. Sol tarafa aktardı pasını. Şimdi Demir. Demir defans müdahale etti ama hala top Demir'de. Demir çizgiye indi. Ceza sahasına sokuldu. İçeri doğru ortası. Defanstan çok iyi bir müdahale geldi. Tekrardan Edremit'te top. Sola doğru gelişigüzel açılan bir top ileri doğru pas oldu. İki taraftan da gelişigüzel açmalar. Top Edremit'te. Şimdi Demir ortaya doğru döndü. Özil gene girdi araya. Gene aldı ve çok iyi bir pas attı Ayaz'a. Ayaz iki kişinin arasında. Epix gene başarılı. Endless'a geldi top. Zaman daralıyor Edremit için.
En azından başlangıç olarak şu an gol bulmaları lazım. Toparlanmak istiyorlarsa. Genco. Genco içeri çevirdi. Vuruş direkten kaleci. Özil. Özil yine uzun bir pas denedi. Bu sefer arkasına bıraktı. Kuş sağ bekten açıldı, aldı topu. Şimdi onu karşılayan Genco direkt ortaladı. İçeri doğru vuruş, yandan dışarı. Orada pas hatası geldi. Araya giren yine Özil. Çok iyi bir ara pas fakat İbo. Medusa dokunmadan hemen girdi araya. O paslara alışık. Şimdi Özil çok iyi sıyırdı. İki kişiden, üç kişiden sıyırdı topu. Mükemmel bir pas attı. Medusa gidiyor. Medusa'nın vuruşu kaleci tuttu. Harika bir atak. Kaleciden harika harika bir reaksiyon.
Medusa attığı kadar kaçırdı.
Medusa attığı kadar kaçırdı cidden. Yani Özil asist krallığına falan oynardı herhalde eğer olsaydı. Şimdi uzaklardan bir vuruş. Serden'in vuruşu direğe çarptı. Atağa devam edecek Delaid biz konuşurken. Güzel bir korner organizasyonu. Atak devam edecek Ayaz. Ayaz içeri doğru kaldırdı topu. Dino'nun vuruşu gene kaleci. Kaleci izin vermiyor. Genco. Genco şimdi iki kişi baskı var. Genco çıkardı topu baskıdan. Lazio hemen Felix'in önüne bıraktı. Felix sol tarafa uzun bir top. Orada geçti Demir'e. Şimdi Demir. Demir karşısında kuş var. Demir. Demir. Ondan sıyrıldı mı? Sıyrılamadı. Evet. Maçın son dakikası, son korner, son atak diyebiliriz.
Edremit kupaya veda etti.
Edremit kupaya veda etti. Bunu atsa bile Kindra güzel pozisyon aldı.